Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yolcu Tüccarı'nda <laughs> üçüncü bölüm ya. Evet aynen üçüncü bölümü oynuyoruz. Bunun bu arada ne kadarı kaldı abi? Yolcu Tüccarı etkinliği yarın saat on dört itibariyle bitecek. Ha, geç kalmışız. Yarın saat on dörtte bitecek. Yani bunu çeke üçüncü bölüm olarak bunu çekeriz. Ee, gecede dördüncü bölümü çekeriz muhtemelen. Yani şu son sandığa yetişmeye çalışıyoruz. Ama ben çok geriden geliyorum galiba. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu açalım. Bakalım ne çıkacak bize. <laughs> Hep bundan veriyor. Ya şimdi ilerliyoruz ilerliyoruz ama şimdi yolcu gittiğimiz mesafe iki yüz kilometre. Bizim gideceğimiz mesafe sekiz yüz kilometre. Ya bizim buna yetişme şansımız şu anda iki yüz değil mi? iki yüz. Oğlum yetişme şansımız neredeyse sıfır ya. Allah Allah. Ben niye bu kadar geç kaldım bunda? Ama bunu, ama bunu da bitirmemiz gerekiyor. Mecburen. Gerekiyorsa biraz pire harcayacağız. Yapacak bir şey yok yani. Sonuçta bu oyunun sonunu görmemiz gerekiyor. Video çektiğimiz için. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bakın burada e, katılan oyuncular tarafından yüzde bir istendi yazıyor. Yani benim bildiğim kadarıyla e, mesela şu oyuncudan bana bir mesaj gelmişti. Şöyle yapalım. Evet, bundan Immortal X e, abi ben bitirdim, son sandığı açtım diye. Bunun peşine birkaç oyuncudan daha geldi. Aynı mesajlar. Ama burada e, şurada katılan oyuncular tarafından istendiği yüzde bir diyor. Ama yani e, üç beş kişinin bitir, bitirdiyse burada yüzde bir olarak, yani bütün dünya genelinde bunu hesaplıyor herhalde. Ama bu ham madde paketine yetişebilecek miyiz? Yetişe, yani şu geçen buna yetişen arkadaşlar e, bu videoya yorum yapabilir mi? Premiumsuz mu yetişmişler, premiumlu mu? Onu öğrenmek istiyorum ki ben şu anda gördüğüm kadarıyla buna premiumsuz yetişmek zor gibi geliyor. Yani onlar nasıl yetişmiş ben onu merak ediyorum. Onu bana yazarlarsa sevinirim. Evet, şimdi kaldığımız yerden ufak da olsa bir, bir iki muhtemelen bu üçüncü bölüm, bir de bunun dördüncü bölümü olacak. Başka yok galiba yani. Şu telefonu da sessiz alalım. Mesaj sırasında şey yapmasın. Şimdi e, giderek artan savaş şeyimizde, yoğunluğumuzda şu yüz yirmilik ham, ham paketini alırız belki şimdi. Hmm, şimdi bizden ne diyor? Oo, güzel. Güzel. Seri halde savaşacağız. O zaman ne olacak? Şu kızı bir aradan çıkartmamız lazım. Bu kız öncelik çünkü.
üçte dört. Lan dört vurur musun be? Adamsın. Adamsın. Şimdi ama şu arkadaşa yükleneceğiz. beş. Oo, bu gitti. Bu, bu çok bu çok bu çok kolay oyun oldu ya. Şimdi sıra onda komple ama üç tane küçük adamıyla vuracak. Hmm. Bu bitti. Bu daha hızlı savaş. Ha bak, bakın burada daha hızlı savaş seçeneği varmış. Onu görmedik. Şimdi sıra bende. Ee, altı dokuz. Ya artık sıradan gidelim abi. Şimdi bunu yapacağız. Yapacak bir şey yok. Vallahi bu çok basit bir oyun oldu. Bunda kesin ufak sandığı verecek. Burada bir seçeneğiniz var. Bakın daha hızlı savaş diye. yirmi beş kilometre gittik. Kaza mesafe bir nokta. Bak aha ben biliyorum abi. Çünkü basit bir savaştı yani. Onu bir kızı bir aradan çıkartalım abi. Lan! Benim adamımı yedi ya. Ah, böyle yerler seni de. Bundan üç saatlik verdi. Neyse başlatalım ya. Saat kaç? Yetişiriz herhalde. Başlatalım. Şimdi burada ne kadar kaldı? iki yüz elli mesafe olduk. iki yüzlü iki yüz elli olduk. Şimdi iki yüz yetmiş beş, üç yüzde buna yaklaşırız o zaman. Aynen üç yüzde buna yaklaşırız. İki savaş daha lazım yani. Oha. Oha. dokuz kalmış. sekiz, dokuz, on, bir. Ona oradan vuracaktır o. Yapma be abi be. Yapma be abi be. sekiz nedir ya? Neyse aldık en azından. yedi. Burada ya beşli ya da büyük sandık geliyor. Orta sandık. Tamamdır.
Dediğim gibi bunları böyle hızlı hızlıca açıp ilerlemek lazım aslında ama dediğim gibi bunu yani en fazla full oynasanız bile şuraya gelebilirsiniz gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi ee, şunu kapatalım. Dediğim gibi bunu premiumsuz bitirenler e, YouTube'a yorum yazsınlar. Premiumsuz bitirenler. Eğer buna ulaşmak premiumluysa zaten premium harcayacağız. Çünkü yani bunu buraya gelmemiz lazım. Evet. Bir dahaki dördüncü ve son videomuzda görüşmek üzere. Çünkü yarın zaten on dörtte bitecek. Muhtemelen bunu bu gece ben son videosunu çekerim. Hoşçakalın.